Evet, bugünkü hastamız da Ömer Halis. Evet, Abuzer'i iyileştikten sonra şimdi de Ömer Halis'i iyileştireceğiz. Evet sayın hekimim, doktorum. Şimdi Ömer Halis'i iyileştirelim. Evet, şimdi seni izliyoruz. Evet, şimdi yine her zamanki gibi ilk önce tansiyon ayaktan olmaz ama elden olur.
Ayağına takayım.
Tansiyon sadece olmaz mı?
Bir şey olmaz.
Tamam, doktorumuz olmaz diyorsa olmaz ama benim bildiğim kadarıyla sadece elde olur. Demek ki tıp gelişmiş. Biz onu öğrendik.
Ayağı da yaralanmış bak.
Biz de bunu hekimde... Oo, ayağı yaralanmış. Tabii ki yaralanan yerlere tansiyon aletiyle bakmayacağız değil mi?
Ömer dur. Ömer Halis.
Evet, tansiyona baktık. Tamam, tansiyonu ölçelim. Şimdi evet, ölçüyoruz, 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 ölçüyoruz. Evet, tamam, tansiyonunu öğrendik. Onu alalım. Evet, tamam, tansiyonuna baktık. Hastamıza bakalım bir kere. Bir kere hastamıza bakalım. Evet, hastamız, evet, tansiyona bakıldı. Şimdi evet, doktorumuz devam ediyor muayenesine tabii ki. Evet, şimdi ne yapacağız? Evet, şimdi kalbini dinleyeceğiz. Evet, şimdi kalbini dinleyeceğiz. Doktorumuz aldı aleti eline. Şimdi hastanın kalbini dinleyecek. Bakalım. Bakalım.
Öksür.
Oo, öksür bakalım. Öksür. Oo, öksür, öksür, öksür.
Öksür.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, nasıl da öksürüyor. Bir daha öksürsün. Bir daha öksür.
Öksür. Tamam.
Öf, aman Allah'ım, aman ya Rabbim. Çocuk çok hastalanmış, dışarıda çok çıkmış ya da çok mu dondurma yemiş? Çok dondurma yemiyoruz tabii ki. Çok dondurma yersek hastalanırız, öksürürüz, ateşimiz kalkar değil mi?
Ay.
Evet, şimdi doktorumuz, evet, şimdi ne yapıyor? Tabii ki şimdi doktorumuz ne yapıyor?
Ben iğne yapmadım.
Tabii ki kemiklerine bakacak. Kırığı var mı yok mu? Dizlerini uzatıyoruz hemen. Hemen dostumuz dizlerini uzatıyor bakalım.
Uzat.
Uzatsın, evet, evet, uzatsın bakalım. Ayakları nasıl doktor?
İyi.
Ayakları da çok iyi, evet, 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 ayakları çok iyiymiş bizim bu hastamızın. Evet, şimdi onları da hallettikten sonra şimdi kulaklarına bakıyoruz. Evet, kulaklarında böcek var mı yok mu diye bakıyoruz. Evet.
Yok.
Bu kulağında böcek yokmuş, sağlamış.
Bunda yok. Bunda da yok.
Bunda da yok. Evet, çok güzel, çok güzel bu hastamız kulaklarına çok iyi bak, çok temizlemiş.
Çünkü kulaklarını temizlemiş.
Evet, temizlemiş çünkü güzel banyo yapıyor, her zaman banyo yapıyor değil mi?
Ben de yapıyorum.
Sen de yapıyorsun, evet, doktorumuz da her zaman banyosunu yapıyor. Çok güzel. Şimdi evet, şimdi ne yapıyoruz? Ateşine bakıyoruz. Hayır, önce ateşine bakıyoruz. Şimdi hastamızın ateşine bakıyoruz. Evet, ateşi var mı yok mu diye. Evet, hastamız A desin. Evet.
Ateşi 40.
40, aman Allah'ım, bu ateşin, bu hastamız ateşler içinde yanıyor.
40.
Aman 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 aman. Bu kesinlikle çok dondurma yemiş.
Tamam tamam.
Bu ya da ne bileyim çok dışarıya çıkmış değil mi? Öksürsün bakalım. Ateşi var, öksürüğü var. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kesiyoruz değil mi? Vücudunda bir yara vara yok mu? Evet, bakıyoruz hemen. Evet, kesiyoruz.
Bunda yok.
Baktık, burası sapasağlam. Evet, diğer koluna bakıyoruz. Kolunda yara var mı? Evet.
Bunda da yok.
Onun da yok. Evet, tamam, sapasağlam. Şimdi son olarak evet, iğne yapıyoruz.
İğne. Ama
Ama acıtmıyoruz değil mi? Evet, hafifçe. Dur bir saniye, biz de bakalım bakalım. Ayağına mı yapıyoruz iğneyi?
Evet.
Evet bakalım, hadi iğneyi yaparız.
Ayaklar.
Evet evet, bakalım bakalım. Oo, hastamız da hiç ağlamadı. Bu hastamız çok çok akıllı.
Evet, sıra pamukta.
Evet, şimdi iğne yaptığımız yere pamuğumuzu koyuyoruz. Evet, hastamız bitti, iyileşti.
Bitti.
Teşekkür ediyoruz doktorumuza.
Ömer kalk.
Hadi hastalığımız kalksın.
Kalk.
Kalksın bakalım.
Bitti.
Bak evet, bitmiş doktor. Kalksın. Hastamız da ağır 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 hareket ediyor. Evet, çok güzel. Şimdi evet. Hadi yan yana gelelim, videomuzu sonlandıralım. Tabii ki doktorumuz önce aletlerini toplamak zorunda. Böyle ulu orta yere bırakmamalıyız. Değil mi?
Evet.
Evet.
Ne oluyor?
Videomuzu bitireceğiz. Sonlandıracağız. Tamam, onu bırakalım. Onu bana ver. Onu bana ver, ben hallederim.
Hı.
Onu bana ver, ben hallederim.
Ben hallederim.
Tamam, onu hallettim. Şimdi şöyle geçelim. Evet, teşekkür edeceğiz biz sizlere. Çünkü videomuzu sonlandıracağız.
Odur güzümüzü.
Aa, gözlüğümüzü unuttuk. Gözlüğümüzü hemen verelim. Gözlüğümüzü de verelim. Evet, gözlüğümüzü de veririz. Gel Ömer Halis, sen de gel. Ömer Halis, sen de gel. Otur bakalım abinin yanına. Videomuzu çünkü sonlandıracağız bugün. Evet, bugün çok güzel bir şey yaptık. Bugün ne yaptık? Doktorumuz Muhammed Selman oldu. Hastalarımız Abuzer ve Ömer Halis'i iyileştirdi. İkisine de iğne yaptı. İğneler de hiç acıtmadı değil mi? İğne acıtmadı. Evet, değil mi? Şimdi videomuzu sonlandırıyoruz. Şimdi el sallıyoruz ve videomuzu bitiriyoruz.
Ömer salla.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bay bay.
Bye bye. Bye bye.